İkinci Şua mütalasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve her bir zihayat öyle bir Malik-i Zülcelal'e mensubiyeti ve memlukiyeti cihetiyle nazarımda binler derece bir ehemmiyet, bir kıymet kesbettiler. Zihayata tevhid gözüyle bakıldığında hepsi Allah'ın mahluku, onun memlükü, onun masnu'u ve onun mülküdür. Zerreden şemse kadar her bir şey onun icadıyla vücut bulmuş ve onun kayyumiyetiyle vücutta kalmış. İşte her bir zihayat Allah'ın masnu'u ve eser sanatı olması hasebiyle bir kıymet kazanır. Allah'a olan mensubiyeti ve memlukiyeti cihetiyle ehemmiyet kesbeder. Peki bu ehemmiyet ve kıymet nereden geliyor? Üstadımız şöyle cevaplıyor. Çünkü madem herkes efendisinin şerefiyle ve mensup olduğu zatın makamıyla ve şöhretiyle iftihar eder, bir izzet peyda eder. Yavaş yavaş ilerleyelim. Herkes efendisinin şerefiyle şereflenir, mensup olduğu zatın makamıyla ve şöhretiyle iftihar eder. Bununla da bir izzet peyda eder. Mesela Fatih'in ordusundaki bir askerin övünmesiyle ve kazandığı izzetle falan ordudaki bir askerin övünmesi ve kazandığı izzet aynı değildir. Çünkü birinin kumandanı Fatih'tir, diğerinin kumandanı falancadır. Şimdi Fatih'in bir askeri gelse ona olan intisabı cihetiyle ne kadar iftihar eder ve ne kadar övünür. Hepimiz de ona hürmet gösterip elini öperiz. Bakın kişi efendisinin şerefiyle şerefleniyor, mensup olduğu zatın makamıyla iftihar edip izzet peyda ediyor. Yine ümmet-i Muhammed'in diğer ümmetlere olan üstünlüğü bizim şahsi ibadetlerimizden dolayı değil, Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a intisabımız ve Efendimizin makamı sebebiyledir. Şimdi biz diğer peygamberlerin ümmetleriyle bir araya gelsek, onlara biz ahir zaman nebisinin Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmetiyiz desek ve bununla iftihar etsek, bunda haklı olmaz mıyız? Elbette oluruz.
İşte bu misallerde olduğu gibi zihayatta Allah'a intisap ediyor, onun masnu'u ve memluku oluyor. Bununla da bir şeref ve izzet kazanıyor. Metne devam edelim. Elbette nuru iman ile bu mensubiyetin ve memlukiyetin inkişafı suretinde bir karınca bir firavunu o mensubiyet kuvvetiyle mağlup ettiği gibi o mensubiyet şerefiyle dahi gafil ve kendi kendine malik ve başıboş kendini zanneden ve ecdadıyla ve mülkü Mısır ile iftihar eden ve kabir kapısında o iftiharı sönen bin firavun kadar iftihar edebilir. Evet, bir karınca Allah'a olan intisabı sebebiyle bir kıymet ve şeref kazanır ve bin firavun kadar iftihar edebilir. Çünkü herkes efendisinin şerefiyle ve mensup olduğu zatın makamıyla ve şöhretiyle iftihar eder, bir izzet peyda eder. Karınca da Allah'ın mahluku, memlükü, masnu'u ve icadıdır. Bu cihetlerle öyle bir şeref ve öyle bir kıymet kazanır ki bin firavun bu şerefi ve kıymeti kazanamaz. Firavun küfrü sebebiyle bu şereften mahrum olmuş ve bütün şaşası kabir kapısında sönmüştür. Üstadımız bir karınca bir firavunu o mensubiyet kuvvetiyle mağlup ettiği gibi dedi. Yine yirmi üçüncü lemada şöyle geçiyor. Nasıl ki karınca o memuriyet cihetiyle Firavun'un sarayını harap ediyor. Karıncanın Firavun'un sarayını harap etmesi Araf suresinde zikredilir. Firavun'a gönderilen musibetler ayet-i kerimede şöyle beyan ediliyor. Estaizu billah fe arsalna aleyhimut tufan. Biz onlara tufanı gönderdik. Vel cerat, çekirgeleri gönderdik. Vel gummel, gummeli gönderdik. Ve dafadiye ve dem, kurbağalar ve kanı gönderdik. Ayat-ı müfessalat, apaçık ayetler olarak. Festekberu ve kânû kavmen mücrimin. Onlar kibirlendiler ve günahkar bir kavim oldular. Ayette geçen gummel hakkında müfessirler farklı izahlar yapmışlar. Bir rivayete göre gummelden murat karıncalardır. Bu karıncalar insanların elbiselerinin içine girip kanlarını emiyordu.
Yine kim bir şey yemek isterse hemen o şeyin içine doluyordu. On çuval unla değirmene giden bir kimse üç küçük torbayla zar zor geri dönebiliyordu. Karıncalar insanların saçlarının içine dahi giriyor, kirpik ve tüylerinin arasında yuvalanıyordu. Firavun bunlarla başa çıkamamış ve Hazreti Musa'ya giderek bu musibetin kalkması için Allah'a dua etmesini istemiş. Biz tekrar meselemize dönelim. Bir karınca Allah'a dayanması, Allah'ın memluku olması ve Allah'ın masnu olması cihetiyle Firavun'dan daha güçlü olup onu mağlup edebildiği gibi Allah'a intisapla kazandığı şeref ve kıymet hasebiyle bin Firavun kadar iftihar edebilir. Üstadımız aynı hakikate şöyle devam ediyor. Ve sinek dahi Nemrud'un sekarat vaktinde azaba ve hicaba inkılap eden iftiharına karşı kendi mensubiyetinin şerefini irae edip onunkini hiçe indirebilir. Aynı karınca gibi sinek de Allah'a olan mensubiyeti cihetiyle bin Nemrut kadar iftihar edebilir ve mensubiyetinin şerefini gösterip Nemrud'un sözde şerefini hiçe indirebilir. Yani kardeşlerim, işin özü şu: en adi ve en hakir bir mahluk dahi Allah'a olan intisabı sebebiyle kafirden daha şerefli, daha kıymetli ve daha izzetlidir. Eğer kafir, faraza dünyanın en zengini, en kuvvetlisi, en büyüğü de olsa hak katında bir sinek kadar kıymeti yoktur ve bir sinek Allah'a olan mensubiyeti ve memlukiyeti cihetiyle ondan bin defa daha şerefli ve daha izzetlidir. İşte imanın üstadımıza verdiği bakış bu. Allah Teala bize de böyle bakmayı nasip etsin. Amin.